İçinizden gelmese de evet dediğiniz zamanlar oldu mu? Ya da sadece birilerini memnun etmek için planlarınızı, fikirlerinizi, hatta hayallerinizi değiştirdiniz mi? Eğer bunlar size tanıdık geliyorsa o zaman bu video tam size göre. Bugün başkaları için kendinizi kaybettiğinizi gösteren on beş endişe verici işaretten bahsedeceğiz. Ve işin en ilginç yanı bu soruna Stoacılık felsefesinin prizmasından bakacağız. Evet evet, antik bir felsefe olmasına rağmen hiç olmadığı kadar güncel olan bir felsefe. Videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü son işaretler en görünmez ama aynı zamanda en yıkıcı olanlar. Bilgi ise hayatınızın kontrolünü yeniden ele geçirmenin ilk adımıdır. Peki durun bir dakika. Burada toga giyen o sert mizaçlı antik Yunanlar ve Romalılar ne alaka? Çok basit. Stoacılık donuk bir yüze sahip olmak ve duyguları bastırmak demek değildir. Bu etrafınızdaki kaosa rağmen nasıl mutlu ve anlamlı bir hayat yaşayacağınızı anlatan pratik bir felsefedir. Stoacıların ana fikri kontrol edebildiklerimizle edemediklerimizi birbirinden ayırmaktır. Hava durumunu, başkalarının fikirlerini ya da trafikteki sıkışıklığı kontrol edemeyiz. Ama kendi düşüncelerimizi, tepkilerimizi ve kararlarımızı yüzde yüz kontrol edebiliriz. Peki kendimizi kaybettiğimizde ne oluyor biliyor musunuz? Bu kontrolü başkalarına devrediyoruz. Hem de tamamen isteyerek. Şimdi gelin bunun pratikte nasıl göründüğüne bir göz atalım. O halde en yaygın ve ilk bakışta masum görünen bir konuyla başlayalım. Bu belirti grubuna sürekli onay sendromu adını verelim. Tanıdık geliyor, değil mi? İşte en iyi niyetli ve yardımsever insanların bile tuzağına düştüğü yer tam da burası. İlk ve en önemli belirti basitçe hayır diyememenizdir. Bir iş arkadaşınız sizden mesai sonrası kalıp raporuna yardım etmenizi mi rica ediyor? Kendi planlarınız olmasına rağmen kabul edersiniz. Bir arkadaşınız hiç gitmek istemediğiniz bir buluşmaya mı çağırıyor? İç çekerek, zoraki de olsa gidersiniz. Başkasına isteğiniz dışında söylediğiniz her evet, kendinize, arzularınıza ve zamanınıza söylediğiniz yüksek sesli bir hayırdır. Dahası her şey için özür dilemeye başlarsınız. Suçunuz olmasa bile, fikriniz için, hisleriniz için, hatta sadece bu dünyada yer kapladığınız için özür dilersiniz. Tüm bunların arkasında panik bir korku yatar. Hayal kırıklığına uğratma korkusu, bencil görünme korkusu. En önemsizinden bile olsa her türlü çatışma korkusu. Kendi duruşunuzu sakin ve net bir şekilde savunmaktan çok susup katlanmayı tercih edersiniz. İş yerindeki klasik bir durumu hayal edin. İş arkadaşınız yine erken paydos ediyor, projenin kendi kısmını gülümseyerek size bırakıyor. Şöyle bir şeyler söylüyor, sen halledersin, sen daha iyi başarıyorsun ve siz sessizce başınızı sallıyorsunuz. İçinizde her şey haksızlıktan kaynıyor.
Ama ilişkileri bozmaktan, kötü bir ekip oyuncusu gibi görünmekten korkuyorsunuz. Ve işte yine geç saatlere kadar oturmuş, başkasının işini yapıyor, kendinizi kullanılmış ve tamamen tükenmiş hissediyorsunuz. Peki bu neden bu kadar yıkıcı? Çünkü başkalarının sizin hakkınızdaki düşüncelerini kontrol etmeye çalışırken, kontrol edebileceğiniz tek şey olan kendi kararlarınız üzerindeki kontrolü tamamen kaybedersiniz. Huzurunuzun anahtarlarını başkasının ellerine teslim edersiniz. Bir stoik, iyiliği iradesizlikle karıştırdığınızı söylerdi. Gerçek erdem, herkese hoş görünmekte değil, kendi prensipleriniz ve mantığınızla uyum içinde yaşamaktır. Sürekli onaylama mevzusunu hallettik diyelim. Ama sorun çok daha derine, ta kalbimize iniyor. Kendini kaybetmenin bir sonraki aşamasına geçiyoruz şimdi. Buna duygusal sünger adını vermek yanlış olmaz. İnsanlara sadece sempati beslemekle kalmıyor. Onların ruh hallerini adeta içinize çekiyorsunuz. Onların kaygısı sizin kaygınız, kötü ruh halleri sizin güya şahane gününüzü mahvediyor. Partneriniz, arkadaşlarınız, hatta iş arkadaşlarınız bile etrafınızdaki herkesin mutluluğundan akıl dışı bir sorumluluk duymaya başlıyorsunuz. Sanki sizin tek işiniz ortalıkta gezip herkesi mutlu etmekmiş gibi. İşte size çok tanıdık, can sıkıcı bir örnek. Harika bir sabaha uyanmış, enerji ve yaşama sevinciyle dolmuşsunuz. Tam o sırada sizi arayan o ebedi şikayetçi arkadaşınız. Tam yarım saat boyunca patronundan, trafikten, hatta kahvesinin soğuduğundan şikayet ediyor. Siz de onu dikkatle dinliyor, moral veriyor, akıl veriyorsunuz. Sonuçta o belki biraz daha iyi hissedip rahatlamış bir şekilde hayatına devam etti. Peki ya siz? Telefonu kapattığınızda sanki tüm yaşam enerjiniz çekilmiş gibi hissedersiniz. İyi ruh haliniz buhar olup uçar, kafanızda ise başkasının hüznü ve siniri yerleşir. Bu sağlıklı bir empati değil. Bu duygusal sınırlarınızı tamamen yok saymak demek. Kendi iç dünyanızı başkalarının negatifliğini boşalttığı bir konteynere isteyerek dönüştürüyorsunuz. Stoacılık felsefesine göre bu en temel hatalardan biri. Kontrolünüz dışında olanı, yani başka bir insanın duygularını kontrol etmeye çalışıyorsunuz. Ve bunu yaparken de aslında sahip olduğunuz tek gerçek şey olan kendi iç huzurunuzun kontrolünü tamamen kaybediyorsunuz. Başkasının ruh halini düzeltme yanılsaması uğruna kendi dinginliğinizden feragat ediyorsunuz. Ama ilk iki aşama kendi arzularınızdan ve duygularınızdan vazgeçmekle ilgili ise asıl endişe verici olan kısım bundan sonra başlıyor. Kendi benliğinizden vazgeçmeye başlarsınız. Bu belirtiler bütününe ise bukalemun etkisi adını veriyoruz.
Bu sadece bir şeyi onaylamak veya birine sempati duymak değildir. Çevrenizin beklentilerine uymak için aktif olarak değişmeye başlarsınız. Birdenbire yeni partneriniz dinliyor diye hiç hoşlanmadığınız bir müziği dinlemeye başlarsınız. Sıkıcı bulduğunuz bir dizinin sıkı bir hayranı kesilirsiniz. Çünkü tüm arkadaşlarınız ondan bahsediyordur. Siyasi görüşleriniz, hobileriniz, hatta hayalleriniz bile esnekleşir ve o an onayını aradığınız kişiye göre şekillenir. İşte tam da bu noktada birçok kişi bunu karakter esnekliği veya aynı frekansta olmak diye adlandırarak büyük bir yanılgıya düşer. Ama dürüst olalım, bu esneklik değil, bu kendini yok etmektir. Esneklik kendiniz olarak kalıp ilgiyle yeni şeyler denemektir. Bukalemun etkisi ise kendinizi silip yerinize başka birinin kopyasını çizmenizdir. Bir noktada durur ve kendinize basit bir soru sorarsınız. Ben aslında ne istiyorum? Hangi yemeği severim? Bu akşam hangi filmi izlemek istiyorum? Ve karşılık olarak sessizlik, boşluk. Başkalarının zevklerine o kadar alışmışsınızdır ki kendinizinkileri tamamen unutmuşsunuzdur. Bir stoik için bu akla gelebilecek en kötü durum olurdu. Zira onların temel amacı kendi doğalarıyla uyum içinde yaşamaktır. Peki bir bukalemunun doğası ne olabilir ki? Onun tek doğası bulunduğu zemini yansıtmaktır. Ama siz bir zemin değilsiniz. Siz bir resimsiniz. Devam edelim. Kendi kimliğinizi, zevklerinizi ve fikirlerinizi bir kenara bıraktığınızda sıra bir sonraki mantıklı adıma gelir. Hayatınızı askıya alırsınız. Bu durumu ertelenmiş hayaller olarak adlandırabiliriz. beş on yıl önce ne hayal ediyordunuz? Bir hatırlayın. Yeni bir eğitim almak mı? Küçük bir kafe açmak mı? Deniz kenarına taşınmak mı? Şimdi kendinize sorun. Tüm bu planlar nerede şimdi? Çoğu zaman başkalarının önceliklerinin tozuyla kaplanmış en arka rafta kala kalmışlardır. Üniversiteye gitmeyi erteliyorsunuz. Çünkü partnerinizin şimdi desteğinize ihtiyacı var. Taşınmayı gerektiren bir terfiyi reddediyorsunuz. Çünkü çocuklar okullarına alıştı. Uzun zamandır hayalini kurduğunuz kurslara gitmiyorsunuz. Çünkü şimdi zamanı değil, anne babanıza tamiratta yardım etmeniz gerek. Bu seçimlerin her biri tek başına asil ve sevgi dolu bir davranış gibi görünebilir. Ancak bu bir sisteme dönüştüğünde artık fedakarlık değildir. Bu kendi kaderinizden vazgeçmektir. Kendinizi sıranızın daha gelmediğine inandırırsınız. Çocuklar büyüdüğünde, bir ev aldığımızda, herkesin işleri yoluna girdiğinde. Ama gerçek şu ki ideal zaman asla gelmez. Kendi hayatınızı yaşamıyorsunuz. Başkalarının hayatının bekleme salonunda yaşıyorsunuz.
Stoacılar kendi potansiyelinize ihanet ettiğinizi söylerdi. Hayatınız temize çekilebilecek bir taslak değildir. Başkalarının rahatı uğruna kendi hedeflerinizden vazgeçmekle hayatınızın tek kopyası olan kitabınızdan sayfalar yırtıp atarsınız ve bir gün o kitapta size dair tek bir bölüm bile kalmadığını fark etme riskiyle karşı karşıya kalırsınız. Hayallerinizi ertelediniz. Başkalarının zevklerine uyum sağladınız. Peki tüm bu mekanizmayı besleyen nedir? Gelin günümüz dünyasının en güçlü bağımlılığından bahsedelim ve bu da bitmek bilmeyen onay arayışı. Öz saygınız tamamen yabancıların kontrolündeki bir hız trenine dönüşüyor. Fotoğrafınıza gelen bir beğeniyle dünyanın zirvesindesiniz. Hiçbir tepki gelmezse veya Allah korusun eleştirel bir yorum alırsanız öz eleştiri batağına yuvarlanıyorsunuz. Kararlarınızı sürekli olarak acaba insanlar ne der? Beğenirler mi, yargılamazlar mı diye etrafa bakınarak alıyorsunuz. Kendinize dair kendi fikriniz ikincil, önemsiz hale geliyor. Asıl önemli olan başkalarının gözündeki yansımanız oluyor. Giysileri kendiniz için değil, başkalarını etkilemek için alıyorsunuz. Kariyer yolunuzu ilginizi çeken değil, çevrenizde prestijli sayılanı seçiyorsunuz. Kendi kendinizin baş yargıcı olmayı bırakıp bu rolü çoğunlukla anonim ve tamamen kayıtsız olan bir kalabalığa devrediyorsunuz. Bir stoik için bu tüm kötülüklerin kökenidir. Ruhsal dengenizi beğenilere ve iltifatlara bağlamak, fırtına sırasında kum üzerine ev inşa etmek gibidir. Değeriniz aldığınız övgü miktarıyla belirlenmez. O, eylemlerinizle, kendinize karşı dürüstlüğünüzle ölçülür. Övgü ve kınama gelip geçici dışsal şeylerdir. Sizin içsel çekirdeğiniz, işte o dışarıdaki havadan bağımsız olarak sarsılmaz kalması gereken şeydir. Ve işte doruk noktasına geliyoruz. Tüm bu kendini feda etme sisteminin çöktüğü ve gerçek çirkin yüzünü gösterdiği noktaya. Sonsuz rıza göstermeden duygusal olarak kendini adama, kişiliğinden feragat etme, ertelenmiş hayaller ve onay bağımlılığından bahsetmiştik. Tüm bunları yapan kişi adeta bir aziz, ilişkilerin sunağında kendini feda eden bir şehit gibi görünebilir. Ama işte asıl dönüm noktası. Aslında tamamen zıt bir şey gerçekleşiyor. Siz iyi bir insan olmuyorsunuz. Farkında olmadan içten içe kin ve pasif agresiflik biriktirmeye başlıyorsunuz. O sessiz, derin kırgınlığı, yani size göre tüm bunları uğruna yaptığınız kişilere karşı. Sessizce yardım ettiğiniz iş arkadaşlarınıza sinirlenmeye başlıyorsunuz. Zevklerine uyum sağladığınız partnerinize içerliyorsunuz. Uğruna planlarınızı iptal ettiğiniz arkadaşlarınıza kırılıyorsunuz. Kendinizden ödün vererek korumaya çalıştığınız ilişkileriniz dikiş atmaya başlıyor.
Ama korktuğunuz açık çatışmalardan değil, aksine kendi sessizliğiniz ve bitmek bilmeyen evetlerinizle yarattığınız bu ifade edilmemiş gerilim yüzünden. Daha iyi değil, daha alaycı ve mutsuz oluyorsunuz. Ve en korkuncu, bir gün aynaya baktığınızda gördüğünüz kişiyi tanıyamayacaksınız. Kendi kendinize soracaksınız. Aslında ben ne istiyorum, neyi seviyorum, başkalarının onayı olmadan ben kimim ki? Ve cevabı bulamayabilirsiniz. Çünkü gerçek siz, başkalarının istekleri, beklentileri ve düşüncelerinin altında gömülmüştü. Ve bu belki de on beş işaretin en yıkıcı olanı ve işte şimdi en önemli kısma geliyoruz. Sabır bardağı taştığında neler olduğuna. Kendinizi feda ederek iyi bir insan, en iyi arkadaş, ideal bir partner veya vazgeçilmez bir çalışan olduğunuzu düşünebilirsiniz. Ama işin aslı şu ki farkında olmadan içinizde kırgınlık ve pasif agresyon biriktirmeye başlarsınız. Evet, tüm bunları uğruna yaptığınız kişilere karşı beslediğiniz o sessiz ve derin kırgınlık daha iyi değil, aksine daha sinirli, daha alaycı ve daha mutsuz olursunuz. Korumaya çalıştığınız ilişkileriniz kendi sessizliğinizle yarattığınız gerilim yüzünden çatırdamaya başlar. Ve en korkuncu da şu, bir gün aynaya baktığınızda gördüğünüz kişiyi tanıyamayacaksınız. Kendinize şunu sorarsınız. Aslında ben ne istiyorum? Neyi seviyorum? Başkalarının onayı olmadan ben kimim ki? Ve bir cevap bulamayabilirsiniz. Çünkü gerçek siz, başkalarının istekleri, beklentileri ve düşüncelerinin altında gömülüp kalmıştı. Kendini kaybetmek asil bir fedakarlık değildir. Bu, hayatınızdaki en önemli kişiye, yani kendinize karşı yapılan yavaş bir ihanettir. Marcus Aurelius veya Seneca gibi Stoacılar derdi ki, en temel göreviniz ruhunuza, içsel benliğinize iyi bakmaktır. Çünkü ancak bütünsel ve kendine sadık bir birey bu süreçte kendini yıpratmadan başkalarına gerçek anlamda fayda ve neşe sağlayabilir. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer kendinizi bu maddelerden birkaçında bulduysanız bunu görmezden gelmeyin. Faydalı bulduysanız beğenmeyi, bilinçli ve kendinizle barışık yaşama üzerine yeni videoları kaçırmamak için de kanala mutlaka abone olmayı unutmayın. Şimdi size bir soru. Bu belirtilerden hangisi size en çok tanıdık geldi ve bunun hayatınızı nasıl etkilediğini fark ettiniz mi? Yorumlarda hikayenizi paylaşın, bu yolda birbirimize destek olalım.